30 Ağustos Zafer Bayramı Yalova'da düzenlenen törenlerle kutlandı.
Göz bebeği Mehmet.
Büyük Zafer'in 99. Yıl dönümü nedeniyle 15 Temmuz Demokrasi ve Cumhuriyet Meydanı'nda tören düzenlendi. Törende Vali Muammer Erol, Yalova Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutuk, Garnizon ve Karamürselbey Eğitim Merkezi Komutanı Tuğamiral Neslim Eski Atatürk Anıtı'na çelenk bıraktı. Programda Deniz Binbaşı Nadire Çerezci Baycan konuşma yaptı. Baycan, 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın önemine değindi.
Birinci ve İkinci İnönü Savaşları ve Sakarya Meydan Muharebesi ile düşmana ağır bir darbe indirilmiştir. Ancak son darbeyi indirmek üzere Türk ordusu 26 Ağustos 1922 şafağında karşı taarruza geçmiştir. Bu taarruz neticesinde düşmanın 6 ayda geçilemez dediği mevziler 6 saatte aşılmış ve düşman savunması 5 günde çökertilmiştir.
Meydanda gerçekleştirilen törenin ardından Yalova Valiliğine geçildi. Burada Vali Erol, Başkan Vekili Tutuk ve Garnizon Komutanı Eski tebrikleri kabul etti.